Merhaba sevgili balıklar. Dolunay maddi konularda hızlı ve yeni kavramları hayatınıza taşıyabilir. Yeni kazanç fırsatları çıkabileceği gibi ani masraflar da gündeme gelebilir. Maddi konularda risklere dikkat etmelisiniz. Bugün 28 Eylül 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcundaki Ay 05.50'de Terazi burcundaki Güneş'le karşıt açı yapacak. Dolunayla beraber ay tutulması meydana gelecek. Dolunaylar gizli olan konuların ortaya çıktığı, önemli farkındalıklar kazandığımız zamanlardır. Yeni ayda başlamış bazı girişimlerimizin sonuçları görünür hale gelebilir. Sabırsız, heyecanlı ve huzursuz hissedebiliriz. Çabuk tepki gösterip öfkelenebileceğimiz bir gündeyiz. Çevremizdeki kişilerle ilişkilerde daha dengeli ve anlayışlı olmaya çalışmalıyız. Öğle saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Merkür'le karşıt, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Kökü geçmişe dayanan bazı ilişkiler, işbirlikleri, diplomasi veya hukuksal konularla ilgili gizli bilgiler ortaya çıkabilir. Yaşanabilecek iletişim sorunları ve anlaşmazlıklara karşı temkinli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz